Derece çarpıcı bir ayettir. Ekim vecheke liddini hanifa. Yüzünü, benliğini, varlığını, hayatını, her şeyini Allah'ı birleyici olarak dine çevir. Nasıl bir din? Fitratallahilleti fetaran nase aleyha. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı o fıtrat dinine, yani ilahi programın yer aldığı o hakikat dinine yüzünü çevir. Yüzünü dine çevir. Yüzün olsun Allah'a çevirmek için. Yüzünü dine çevirmeyenlerin yüzünü çevirecekleri ilahi makam olduğunu unutmasınlar. Yüzünü hakikate çevirmeyenler Allah'a bakacak yüz bulamayacaklarını unutmasınlar. Allah'ın rızasını kazanmaktan söz eden ayetlerde vechullah diye bir tamlama kullanılır. Vechullah, innemâ nut'imukum li vechillah diye geçer mesela İnsan suresinde. Sizi doyuruyoruz, sizinle ilgileniyoruz Allah'ın yüzü için. Allah'ın yüzü için, Allah'ın rızası için tefsir edilir. Bu tefsir doğrudur, yanlış değil. Ancak madem ki vechullah tabiri kullanılmıştır, kelimenin aslına sadık kalarak o ayeti daha iyi yorumlamak zorundayız. Vechullah için başkalarıyla ilgilenmek demek, yüzünü Allah'a çevirebilecek bir fedakarlığa sahip olmak demektir. Vechullah, Allah'a çevirecek yüzü olmak demektir. Bu ümmetin Allah'a çevirecek yüzü olsun diye bir hassasiyete, bir sadakate, bir fedakarlık ruhuna acilen ihtiyacı vardır. Biz insanları ne partimize, ne mezhebimize, ne tarikatımıza, ne meşrebimize, ne cemaatimize, ne grubumuza, ne şuraya ne buraya davet etmeyiz. Biz insanları Allah'a davet ederiz. Biz insanları fıtrata davet ederiz. Bize gel demeyiz, kendine gel deriz. Kendine gelmek, fıtrata gelmek demektir. Fabrika ayarlarına geri dönmeye davet ederiz. Bozulan, format atılan bilgisayarlar nasıl virüslerden temizlenir ise, onlara nasıl antivirüs programları yüklenir, gelecek virüslere karşı koruma altına alınması düşünülürse, Müslümanın da antivirüs programına ihtiyacı vardır ki o fıtrat dini ve fıtrat kitabı olan Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabıyla fıtratlanmaya, formatlanmaya ihtiyacımız vardır.